Abi kız teyze gel.
Şu nefis güzelliklerle bir açılış yapmayayım mı?
Şu teyzemin ekmeğini otur.
Bunlar teyzoşumun kepekli ekmeği. O aslında şeker hastası olduğu için böyle ekmeğine falan çok dikkat ediyor. Gel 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 kahvaltıya gel. Şöyle güzel bir iştah açıcı. Niye yemiyorsun? Matmazel. Teyzem önce diyor hayvanlarımı doyurayım. Siz başlayın, siz misafirsiniz. Diyorum ki aşk olsun sana. Ne o, kim du? Yok Aras'ım yapma annem. Aras vuruyor teyze köpüşe. Ne yediğiniz bu kadar mı? Neyse sizinle daha fazla zaman kaybedemeyeceğim. Kahvaltıya gidiyorum.
Ama şimdi beş dakikaya geldim.
Hadi bekliyoruz. Bak çayı da koyduk.
Beklemeyin siz beni.
Ne yedin de doğdun, do doğdun.
Afiyet olsun oğlum.
Ne yedin de do doydun. Ben şimdi geleceğim seni kontrol edeceğim. Dur anan seni bana emanet etti bu arada.
He he aynen öyle. Hiç ben karışmıyorum.
Anneciğim şey. Gel yarın gel.
Tavuklara gideceğim bakacak mı?
Nereye gel?
Patates yemeği.
Gidiyor.
Tamam tavuklara bakacak mı? Git neneye git tavuklara bak.
O daha doymadı ki bence. Aras hızlı yedi de.
Bu gelir ye. Tamam. Gelirsin gene yersin hadi.
Biz şimdi seninle baş başa mı kahvaltıya kaldık?
Evet.
Emoşka da geliyormuş.
İşte moralim de bozuldu.
O yüzden mi? Baş başa kaldığın için mi?
Evet. Evet.
Benimle?
Evet.
Ya.
<laughs> Kulak.
Peki. Yorum yok, siz gördünüz.
Ya gel gel sen kulağımda.
Si- Acıyor mu cidden?
Nasıl acıyor hem de.
Gizli sivilce çıkmış.
Gelmesin anneciğim. O zaman otur kahvaltını yap. Lütfen Yaren ya.
Allah'ım Allah'ım al size tatil.
Ya daha saat sekiz buçuk ya. Sekiz buçuk ya.
Teyzem bunları kahvaltı sosuyla kırdı. İçi de böyle az pişmiş, tam sevdiğim. Of, ekmek bandırmalık. Ben hiç free aldım kendimi. Kocam bana dedi ki aşkım dinlenmeye gidiyorsun, hiçbir şey duyma.
E nasıl duymuyor Allah aşkına.
Ben vallahi artık kendimi aldım free'ye.
Yani kendimizi aldatıyoruz.
Da bizi kulağımızı tırmalıyorlar.
Kandırıyoruz. Duymuyoruz. Ama imkansız.
Siz bacımın öyle dediğine bakmayın. Gayet keyifli şimdi sivilcesinden dolayı morali bozuk.
Ay, acıyor.
<laughs> Afiyet olsun, hoş geldiniz.
Hadi, hadi go go. Bitti.
Yok mu? Yemiyor mu? Estek.
Yiyor da bazen yiyor da. Ama dur lan bunu veremem.
Çorba da iyi.
Ha, püreyi ver.
Uykusunu alamamış.
Yiyeceğim mi bunu dombo? Abi gene verir ya şimdi bir buçuk.
Esneyip esneyip duruyor.
Aradan biraz zaman geçti iki üç kaşık yemez.
Git şuraya uzan biraz. Aras seni rahat bırakmıyor mu?
Öyle yapıyoruz diye.
Yok o bıktı o dünden bu yana onu yer, o çocuk bıktı o şey.
Niye bıksın anne?
Hadi.
Bıkmaz.
Hoş geldin.
Yiyecek mi?
Hoş bulduk.
Cennet Sultan'ın kızı Emine Sultan.
Emine Sultan. Aa, Sultan bak ne de yakışıyor.
Şöyle yapayım da. Ben ben öyle diyorum.
Yakışmaz benim kızım.
Annem annemlere Sevim Sultan, Selime Sultan diyorum. Çok
Vereceğim bekle kırarsın vereceğim.
İfere de çocuğunu doyuruyor.
Benim kızım. Hı.
Ya niye böyle
Benim kızım tam sultandır.
Teyzem bir güzel bize nasihatlarda bulundu. Sabah sabah bir güzel sohbetler ettik.
Evet.
Of, teyzoşum yalnız senin galiba göz kapakların şişmiş. Neden diye ben sana söyleyeyim mi? En güzel kraliçe gibi sen uyudun çünkü. Hem en erken yattın hem en geç sen uyandın.
Ben de sandım diyecek ki yorgunluk.
Ama
Hayır ama yoruldu. Dün bir sürü yemek yapmış, hamur işi yapmış.
ama geçen gece uyumadım. Biraz biraz takıntılıyım ya.
Görüyor musunuz göz kapakları şişti bak.
Bir hayırlısıyla gelsinler. Sonra bir de kafa işte dışarı kapı havlu yakacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım, sıralama var.
Aa. Pazara gitmiş, alışveriş yapmış, temizlik yapmış, hamuru düşünmüş.
Evet.
Bu, bu bacılar
Evet.
Git aşkım, oynayabilirsin Aras.
böyleler.
Allah'a şükür.
Halbuki diyorum biz senin yeğenleriniz, biz sana geliyoruz.
Oynayabilirsin paşam.
Biz her şeyi yapardık. Yok.
Allah'a şükür yavrum, biz de sizinle mutlu oluyoruz.
Yetemediği yerde kızmıyor.
Büyüttük, Allah razı olsun. Siz de sözümüzden çıkmadınız. Aa, ne güzel evinizde, yuvanızda.
Çok şükür.
Hamarat, becerikli. Bak benim kızıma bak ha. Doldurdu koynunu getiriyor. Abra bir göster. Abra bir göster. Abra. Abra bir göster.
Ay ben de şey gibi güldüm.
Ha bak. Tepsi yok sanki. Güzelce bak. Ha şimdi tişörtüne bir leke gelsin o hemen tırık makine zaten.
Ha, makineye. <laughs>
Ya öyle işte.
Ana bunlar gene birbirlerine girdi. <laughs> Allah da seni güldürsün.
Anne.
Anne.
Diyorum hadi gel dışarı gidelim.
O seni dışarıya davet ediyor.
Yavrum sen de, sen de doğru düzgün iş yaptın, sevmediğin bir şey.
İstemiyorsan gelmeyeceğim de.
Orada beş tane tepsi
Tamam? Şikayet istemiyorum.
Ben de sandım ki diyorsun ki kızıma bak.
Tamam Aras istemiyormuş. Sen uzun kollu bir şey giy hadi git.
Al, kucağına almış bile yardım ediyor. Ben de başta öyle anladım.
Git sıkıldıysan.
Ben de.
Aha böyle. Bu ne?
Kızlar kahveye yeriniz kaldı mı yoksa biraz otursun sonra mı?
Vallahi.
Biz lavaboyu temizleyelim, toparlayalım.
Vallahi hiç oraya ellemeyin.
Sonra mı yapalım?
Dün de elledim, yaptım ki hemen.
Niye ellettirmiyor?
Çamaşır suyuna.
Ben söyleyeyim mi sana? Çünkü suyu
Çamaşır suyuna
İstemiyormuş.
fazla harcıyoruz.
bulandım.
O da değil, o da değil.
İsrafçı.
Suyu fazla açıyorum.
Annem hayır, hayır.
Ben ben açıyorum.
Rahat
E
Bana ondan hep
edemiyor ama rahat edemiyor.
sen, sen hiç yaklaşma oraya da.
kızıyor. Ha bak. Ben, bana ondan kızıyor.
Şunu istersen ona koy.
Yazık. Bak İstanbul'un barajları kurumuş.
Ben az açarım suyu, ben fazla kullanmam. Bak ha.
İsraf olmaz.
Böyle de milletin gönlünün tahtına kon.
Annem israf.
Ee,
Ama insan, gerçekten bana da bazen.
Tamam doğru söylüyor da ama yani.
yazık günah. Afrika'daki çocuklara bak, çamurlu sulara böyle var ya, çığlık atıyorlar.
Kızlar biliyor musunuz bu sene Kurban Bayramı'nda teyzem ne yaptı? Gerçi hayır söylenmez ama. Bu Rusça aşkım, bundan sen ne anlıyorsun? Bunlar Rusça, sen ne anlıyorsun bundan?
Hem öğrensin.
Şimdi ben ne yapıyorum biliyor musun?
Teyzem bu sene kurban adam kurban hakkını kuyu açtırmaya mı gönderdin teyze, yoksa kurban mı kestirdin Afrika'da?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Afrikalı çocuklara kurbanı oraya
Allah'ım kabul et. Çok
Azıcık yemek
şey.
duygulandırdın beni biliyor musun?
boşuna kalkıyor.
O anneme söylemiştim.
Kullanıyoruz mu?
Biz senin aramızda konuşmadık bunu.
Evet.
Kurbandan önce annemle konuşmuştunuz bunu. Annem söyledi ki teyzem böyle yapmış dedi.
Ama Kudret teyzen de oraya, Aynur da.
Oh, Allah hayrınızı kabul etsin. Allah razı olsun.
Amin, amin. Zaten onlar bana söyledi ki böyle böyle varmış.
Çok harika bir şey.
Hemen dedim, hemen. Hemen oraya baş.
Çok güzel. E canım.
Sen biliyor musun ben kaç kere yaptım onu? Allah kabul etsin.
Kayınvalidemler, şey, görümcemler de kuyu açtırdılar.
Elme silmese de fayda alsana kızım.
Yıkama daha yıkı, yok yıkayacağım.
Kuyu açtırdılar.
Bizi ben Berat Kandili'nde, Miraç Kandili'nde.
Ama oraya da katkıda parayla bulundum da.
Allah bütün hayırlarınızı kabul etsin.
Aa, bunlara mesela hisse açıyorsun. Mesela yemek veriyorsun oradakilerine.
Allah kabul etsin.
Hisse başı mesela parayı alıyorsun. İster yüz hisse al, ister iki, gönlünden ne kopuyorsa.
Aynen, aynen, aynen. Ama damla damla göl olur. Allah kabul etsin kızım, en güzel.
Ne istiyorsun peki? Gideceğiz şimdi, dışarı gideceğiz. Gideceğiz. Allah hayırlarınızı kabul etsin.
Hala.
Şimdi bana kızacaklar, böyle namazmış, dini konulara giriyorsun. Var böyle yazan bir kesim de. Herkes tabii ki hayrını içinde yapar diye sevabını. Ama bir insana da bir şeye vesile olmak kadar kıymetli bir şey yok.
Hala bakla kullanır mısın?
Tabii zaten.
Değil mi teyze?
Evet.
Vesile olmak. Sen mesela ben bu sene yaptıracağım bu hayır işini.
Tabii ki.
Sen bana vesile oldun. Ben de buradan anlatarak insanlardan birine vesile olsak bu da hayır bize.
Aynen öyle, aynen öyle. Şimdi ben mesela bunu Aynur onlar da orada duydum.
Onlar sana vesile oldu.
Teyzen, he, onlar öyle şey yapınca hemen dedim hemen.
Ağzını yiyeyim, senin ay teyzeye razı.
Hatta oradakine hemen şey yap.
Allah kabul etsin. Bu amin.
Allah kabul etsin tabii ki.
Ferideciğiminkini de kabul etsin. Aynı zamanda böyle hayır işleri yapan herkesin hayrını Rabbim kabul etsin.
Amin, amin.
Şimdi ben oturuyorum, hepsi ayakta mutfak toparlıyorlar. Ben de salonu toparlamaya geçeyim kızlar. Burada üç tane bayan fazlayız. Emineciğimin kanalına da buradan çekim devam ediyor. Bebişler, hadi şu salonu güzelce bir toplayalım, sonra bahçeye çıkarayım sizi. Hadi gezmeye gideceğiz, hazırlanıyoruz.
Yardım ediyorsun.
Bahçeye derken hayvanat bahçesine.
Sizi markete götüreceğim gezmeye, park. Hayvanat değil anneciğim. Hayvanat bahçesine şimdi ben söz veremedim. Yok burada çünkü. Bursa'da var.
Bursa zaten burası.
Bursa değil burası, İnegöl anneciğim. Kalk şu köşe yastıklarını düzelt, hadi yardım et bana.
Anne hayvanat bahçesine ne zaman gideceğiz?
Yolla oraya.
Aynen öyle. Buradaki
Hı?
Hayvanat bahçesine mi?
Aha.
Anneciğim ona planımız yeterse pazar günü oradayız inşallah.
Pazar.
Planımız yeterse.
Oraya ben de artık oraya gidiyorum.
Yarenim kalk aşkım. Kalk benim teyzem.
Bugün hangi gün?
Yer soğuk ayrıca.
Bugün hangi gün?
Bugün cuma canım.
Bildiğim sen gidiyor musun?
Bunun içindeki kolalar gerçek mi?
Gidiyoruz. En güzeli kızı anne çocuklar
Hayır.
Hayır değil tabii ki.
doyuyor.
Arası yok ki gerçek.
Burada insanlar doyuyorsa artık
Şaka yapıyor sana.
Anne, anne bugün nereye gideceğiz?
beğenmeyenler de oluyor biliyor musun?
Bugün büyük dayıya gideceğiz. Büyük neneye gideceğiz görüşmeye. Herkesle selamlaşacağız. Sonra da yarın da Bursa'ya gidiyoruz otobüsle.
Anne bir tane kızı. Anne bir tane kızı.
Emine böyle salata.
Yarın, yarın.
Otobüsle sizinle yolculuğa çıkıyoruz yarın yine sabah.
Yarın nereye?
Hı hı. Aşkım.
Anne.
Annen de gelecek tabii ki.
Anne.
Anneni bırakır mıyız ya?
Anne.
Heh.
Yarın neden yarın Bursa'ya gidiyoruz?
Orada da büyük nenemiz var.
Gel oraya.
Annemin teyzesi.
Bir tane kız vardı ya, fotoğraf çekilmiştim hani.
Yengem buralarda ne yapayım ki buralarda?
Evet şey evet o kızın evine gidiyoruz işte.
İsmi neydi?
İsmi ne onun?
Bir tane kardeşi vardı.
Unuttun mu sen?
Tatlı bir tane kardeşi. İsmi neydi?
Meryem. İbrahim abi, Meryem, onlar seni izliyorlar. Geleceğim ben de. Bekleyin beni de.
Koyun.
Hatta sen bu vlogu paylaştığımda onlar izlediği gün biz Bursa'da olacağız.
Ben ne iyi şey.
Ona göre tehdit geldi. İyi geçin. Su gider, kum kalır ona göre Emoş.
Aynen öyle.
Ama Emoş sanki bugün tadı yok.
Anne bugün nereye gideceğiz?
Bana öyle geldi.
Anne bugün nereye gideceğiz?
Ne yapayım? Depar mı atayım?
Yok belki de aramızda biz çok konuştuğumuz için aramızda belki en sakin sen konuşan olduğun için az konuşan benim gözüme belki de enerjin yok gibi gelmiş olabilir.
Amuda mı kalkayım?
Hayır ya.
Ben bunu gözlerim.
Gayet enerjiyim.
Bu var ya, bu var ya.
Sabah sabah çıktım geldim.
Allah razı olsun canım.
Ya.
Sen nereye yedin içtin kaçtın gibi ben seni mutfağa bırakmadım mı yardıma?
Bir saniye bir saniye telefonu eline almış. Emir verer gibi komuta geçiyor.
Ama kahvaltıda ben hazırladım, toplamada da sen edeceksin.
Sen ne yapıyorsun? Sudan geçiriyorsun,
Görmedik ama neyse.
Yürü yardıma.
makineye dizer.
Evet.
Elerse sudan geçirdi, ben makineye dizerim.
Görmedik ama neyse. Kızım.
Ha, iyi oldu kızım.
Ne yapıyorsun aşkım?
O kız benim kızım, senin kızın değil.
E, sor istersen bir daha.
Ama yık oraya da, yık oraya da.
Ama yer yok kızım ha şimdi.
Ha, tamam. Aa, bayağı var mı?
Şimdi ben buraya nereye gireyim şimdi? Ben ana kızımlar şey yapıyorlar.
Evet, hemen şey yapalım da açalım.
Ben onlara ama güzel okkalı bir kahve yapacağım. Teyzem bu arada kahve makinesi de var.
Alan şey turşuyu dolaba koyuyorum.
Hiç kendimi yormama gerek yok.
Nereye kızım? <laughs>
Karaca'da. Kahve makinenden memnun musun teyze?
Memnunum. Sağ olsun Emine sepet verdi bana.
Karaca. Emoş daha profesyonel olan bir şey mi aldı çünkü?
Yok be, aynı.
Kahve şey mi?
Kahve makinesini.
Şunu dursana şey.
O yani Mira'nın yemeği.
Yok yok haznesine bakacağım da.
O, o şey.
Ha, bu bayağı küçükmüş. Aynı benim evdeki olanla.
Teyzeme yeter ama. Kalabalık aile küçük ama teyzeme yeter.
Yeter, tabii ki yeter.
Philips'miş.
Ama bunların fiyatı bayağı düştü biliyor musun? X X large dört bin sekiz yüze düştü. Normalde dokuz bin neydi?
Bebişler ben şöyle bir sakin yere geçeyim. Bakayım arkamızı temiz bırakalım. Şuraları derleyip toplamış mıyız? Toplamışız. Aras Yanık Ayşe olduğu için Yanık Ayşe diyorum da yanlış anlamayın, böyle kimseye isim takmak gibi bir şeyim yok ama böyle hani çok ısınan insanlara böyle şey koyarlar, isim koyarlar ya, öyle söylüyorum. Ay şunu bir toplayalım. Şuraya bir güneş girsin. Gerçi güneşin doğuşu bu taraftan mıydı? Bu taraf hiç güneş almıyor ama şöyle oh açılsın. Daha iyi olmadı mı? Şahane oldu. Aras bunu aldı, terledi, geri üstünü çıkardı, tişört giydirdim ona. Ben şimdi ne yapacağım? Burada Feridoşka'nın hemencecik tarağını alıyorum. Dışarı çıkıyoruz. Şu saçlarımızı bir tarayalım. Sonra bir kahve keyfisi yapacağız. Sonra öğlene doğru çıkacağız. Yavaş yavaş dolaşırız biraz. Bugün Akhisar'dayız dediğim gibi. Söylemiştim değil mi? Evet. O hava ısınmış mis gibi. Belki dışarıda da içilebilir kahve de ama çocukları ne yapacağız? O hava harika. Vallahi hava harika. Şimdi ben şu dışarıya çıkıp da şurada saçımı tarasam bana deli demezler değil mi? Konu komşu bu kız kim dışarıda saç tarıyor diye. Ben alışkınım ya. Ay! Havlama. Biz alışık değiliz. Ay. Oh güneş ne güzelsin ya Rabbim. Rabbim kimsenin evinden güneşi eksik etmesin gerçekten. Mis. Ben şimdi gelirken kızlarla şöyle bir karar aldım. Kızlara daha doğrusu böyle bir şey söyledim. Emoş'a söyledim. Gruba yazdım.
Dedim ki Akhisar'da, yani teyzemlerin, Emoş'un yaşadığı mahallede mümkün olduğu kadar nereye gideceksek ev gezmesi, çarşı. Burada gerçi çarşı yok. Küçük bir çarşı var. Böyle okul falan olduğu bir yer. Nereye gideceksek yürüyerek gidelim. Hem hareket olur. Hem maşallah kilolarımız aldı başını gidiyor. Hem sağlıklı, havalar müsait çünkü yağmur yok, çamur yok. Çocuklara da değişiklik olur. Enerjilerini atsınlar sürekli evde oturarak ya da ne bileyim otobüsten otobüse değil. Ee, teyzemin motoru zaten sanırım arızalıymış. Emoş'un da motorun tekerine bir sorun var. Ama ben bilmiyordum. Ben bu teklifi onlara yaparken dedim ki kızlar e, yürüyerek gidelim yakın yerlere. Hem yürüyüş gibi olur. Hem de yürüyüş kampına girmiş gibi olalım bir haftalığına. Tabii kilo kaybetmeyiz. Bu kadar yemeğiyle çeşitle ancak kilo alınır da. Gelin dışarıdayım, biraz enerjinizi atın. Aras'cığım yalnız tişörtle biraz üşümez misin sanki? Yok gerçi sıcak da. Antalya'dan geldin ya tabii. Sana kalın kıyafetlere hemen geçiş yapamıyorsun. Saçımı taradım. Çocuklar biraz atsınlar kendilerini dışarıya.
Hadi görüşürüz yarın.
Efendim teyzem.
Biz e, hayvanat bahçesine gidiyoruz.
Nigar teyze diyen ağzını yerim gel.
Hadi görüşürüz.
Hayır tabii ki buradayız. Hayvanat bahçesine falan gitmiyoruz.
Görüşürüz.
Anneciğim onu korkutma. Onu korkutma. Gel teyzeciğim gel buradayım.
Anladım.
Açsın abisi kapısını. Tarağı da temizleyelim ki Feride sonra bize kızmasın.
Ha şurada mı?
Çok rahat oluyor taraklar böyle şeyle. Şöyle masaj yapıyor.
Kafa çıkarsın göremedim.
Şurada.
Birbirinizi itmeyin, güzel güzel oynayın. Teyzem evde açık saç, sa- salık saçla gezilmesinden nefret eder haklı olarak. Çünkü saçlar dökülüyor. O yüzden birazcık kafam böyle hava alsın da sonra geri
Bak daha iyi.
Almış vallahi.
toplayacağım.
Taş atmaca oynayak mı?
Yok.
Tatil bunlara yaradı.
Kafamda
Mutlu musunuz? Bir yerlere geldik, gezmeye geldik. He? Mutlu musunuz?
Niye yarın Bursa'ya gideceğiz?
Gezmeye? Orada bir sürü Meryem var, arkadaşlar var, çocuklar var.
Cenaze.
Cena, şey aşkım evet minare, şey minare, caminin mina, şey minaresi, kubbesi. Çok güzel.
Anne şu tepe çok güzel.
Yakınlaştıramıyorum camide.
Anne tepeyi de göster.
Tepeyi gösterdim annem.
Ya ne güzel ya ağaçlar. Orada ağaçların arasında evler var. Ne güzel yaşıyorlar.
Sen sevimli misin?
Ne güzel yaşıyorlar orada.
Seni biz sevimli gibi seviyor muyuz?
Nigar teyze.
Hadi savaşalım.
Bir Aras geliyor öpüyor sıkıştırıyor, bir ben öpüyorum
Çubuk savaşı yapalım.
Hayır.
sıkıştırıyorum.
Hayır.
Küçüğü bana verir misin?
Şey, şey. Nigar teyze ne
Küçüğü bana ver.
Teyze.
güzel be.
Ne güzel aşkım.
Hadi. Ne güzel orada yaşıyorlar.
Ne güzel aşkım.
Hayır ben istemiyorum.
Oh, burada vallahi vloglar böyle akıyor.
Çabuk savaş. Ya ben çok savaş istemiyorum.
İnşallah sıkılmıyorsunuzdur ama o kadar iyi hissediyorum ki uykumu aldım, dinlendim. Karnımız doydu elhamdülillah, sohbetimizi yapıyoruz. Bir de çıktım güneşi aldım, daha ne olsun. Nigoş'a daha ne gerek? Bir de sağlığımız yerinde hamdolsun.
Aras hayır.
Aman aman ağlamasın da.
Aman aman aman. Bak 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 Aras kaynaş. İsmi ne teyzoş bunun?
Elsa.
Elsa. Teyzeme bakar mısınız? Bahçesi bile düzenli kadının.
Anne bak çok tatlı.
Bu kiraz mıydı teyze, vişne mi? Kiraz ya.
Anne bana bak bana.
Kiraz ağacı. Bu da kiraz galiba.
Ellerini uzat.
Elsa! Elsa! Hadi abiyle, abiyle sizi çekmeye geldim. Aras gel yanına. Bu benim yanıma gel. Aşkım!
Bak ellerini uzat. Ellerini seveceksin oğlum.
Aras resminizi de çekeceğim, dur.
Seveceksin. Çek. Çek.
Ya çok tatlı. Çektim çektim.
Çeksene.
Babaannene yollayacağım. Anam! Anam! Sen çok mu akıllısın ya?
Anne biz de böyle bir tane köpek alsak ya.
Sen çok akıl. Anneciğim bizde on bir tane kedi var. Bir ya...
Onlar, onları bırakalım, belediye verelim.
Ha, olur mu öyle şey? Biz onları büyüttük annem onlar.
Kaç tane?
on bir tane teyzoş.
Hii, Allah Allah, ne yediriyorsunuz onlara?
Vallahi teyzoş artık belediyeden mama aldık. Daha önce evden yemek yapıyordum. Artık yetiştiremedim.
E, belediye bedava mı veriyor?
Anne bir tane köpek alalım.
Bedava veriyor tabii.
E, ne güzel.
Bir tane köpek alalım.
Vallahi kedi köpek maması veriyorlar.
Anne bir tane.
Hem de yirmi beş kiloluk.
Bir tane köpek.
Oo ne güzel, keşke ben de alsam.
Bir tane.
Vermiyor musun belediye?
Yo bilmiyorum ki, olsa ben dört beş tane köpek bakabilirim.
Anne bir
Vallahi.
Vallahi bak.
tane köpek.
Sen seviyorsun değil mi teyzoş köpek?
Evet.
E sen bize geldiğinde niye akıl etmedik?
Anne bir tane köpek.
Biz alırdık bir to- torba çoğu şeye koyar gönderirdin. Sonuçta hayvan sever.
Annen gelende işte bana al gönder.
Anne bir tane köpek alalım.
Onu ben alayım. Köpek değil mi? Köpek maması.
Anne bir tane köpek alalım.
Evet köpek.
Şurada teyzemle bir baş başa bir şey konuşup da. Şurada yeğen. Yeğen teyze.
Heyecan yapıyor o da.
He, he. Heyecan yapıyor.
Vallahi bileydim söylerdim. Ama alıyorum biliyor musun? Hep et alıyorum ona.
Teyze şu eğer onu bir de ete alıştırdıysan zaten bu mamanın içinde et kokulusu olan, balık aromalı olan var, etli olan var.
Evet. Evet. Ya ben bir ara aldım ona kiloyla böyle aldım.
Pahalı teyze, gücü yetmez.
Pahalı geldi.
iki yüz elli lira.
He. Şimdi et alıyorum ben ona yedi sekiz liradan kilosunu. Bir de onu kaynatıp pişirip de yediriyor.
Bir de veterinerler veriyor yani tertemiz.
Hasta olmasın diye.
Allah razı olsun belediyemizin o konudaki şeyi, hizmeti çok güzel teyzoş. Biz razıyız.
Vallahi olsa ben de bakacağım.
Çocukları ücretsiz okul servisi.
Zaten gene bir köpek istedim getirecekler de yavru.
Hı hı. Ha.
Ben yavru alıp da bakmayı seviyorum. Alışıyor.
Aynen öyle. E peki ağlıyor mu teyze alışana kadar böyle gece?
He. Yok, yok. Güzel besim oldu mu? Ha? Karnı doydu mu hayvan ağlamaz.
Ağlamaz mı?
Yok.
İnsanoğlu gibiyiz. Çocuğun da altı temiz, karnı tok ol.
Evet. Aç kaldı mı hayvan ağlar.
Ay canım benim. Sen şimdi ne yapıyorsun burada, yaprak mı süpürüyorsun? Var mı yapabileceğin bir şey senin için?
Evet. Yok.
Varsa bir süpürge, ben de bir yerden süpürmeye başlayabilirim.
Evet.
Sen komple burayı süpürmek istiyorsun ha?
Evet.
Ciddisin.
Ama hep süpürüyorum.
Ana he, gündelik rutin işlerimiz bunlar.
Ben şimdi bak bunu süpüreyim yarın.
Bak şu fırçayla.
Yaren anne bak Yaren.
Biz de fırçayla ara şu fırçayla teyzene gel yardım edelim aşkım. Şu saçımı toplayayım. Eve girmeden saç toplanması lazım. Şunları inşallah unutmam. Şurada bir tane fırça buldum galiba. Şununla süpürsem olur mu? Çok mu sert?
O, hayır orada var süpürge bak.
Bu çok sert.
Küreğiyle beraber bak.
Hani?
Ee,
Yaren.
Evet, gördüm. E bu faraş ağzı temiz, neyse sonra yıkarız. Ana günlük bahçesini süpürüyormuş. Şaşırdım. Her gün yapıyorum diyor. Vay be. Fayans da güzel değil mi?
Emoş.
Kahveleri buraya getirsinler.
Emoş şurada kırmızı tablet versene bana.
Gördünüz mü? Bu vlogun girişi yok. Bari en azından sonuçta bir veda, vedalaşma olsun. Ee, burada vloglar o kadar akıcı ve o kadar e, güzel çekimler oluyor ki bir bakıyorum bir dünya çekim yapmışım. O yüzden bu vlogu burada bitiriyorum. Üçüncü vloga geçiyoruz. Sizleri seviyorum. Üçüncü vlogu kaçırmayın. Görüşürüz. Bay bay.